Hoş geldiniz. Bu videoda size Xiaomi 15T'de QuickBall veya yardımcı dokunuşu nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle cihazınızda ayarlara açın. Ardından buradan aşağıya inip ek ayarlara gelin. Buraya geldiğinizde aşağı kaydırıp Quick Ball'u bulun ve bu seçeneği seçin. Şimdi Quick Ball'u açmak için bu anahtarı sağa kaydırın ve görebileceğiniz gibi ayrıca kısa yolları seçerek bazı ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Kısa yolu değiştirmek için bunlardan birini seçmeniz ve ardından ihtiyacınız olan başka bir kısa yola değiştirmeniz gerekir. Tercih ettiğiniz hareketi dokunmadan kaydırmaya kadar seçebilirsiniz. İşte burada daire ya da topun kendisi var. Eğer isterseniz burada, burada. Burada Quick Ball'u otomatik olarak devre dışı bırakabileceğiniz uygulamalar var. Quick Ball'un otomatik olarak kaybolmasını istediğiniz uygulamaların yanındaki anahtarı sağa kaydırmanız yeterli. Ayrıca tam ekran olduğunda kenara çekilmesi gibi bazı ek ayarlar da burada mevcut. Eğer 3 saniyelik bir bağlantıdan sonra kenara otomatik olarak yapışmasını istiyorsanız bu iki önemli ayar otomatik olarak etkinleştirilir. Burada ise uyandırma alanlarını varsayılan olarak veya özel bir şekilde seçebilirsiniz ve ardından bu uyandırma alanlarının boyutunu dikkatlice ayarlayabilirsiniz. Yani Quick Ball'u etkili bir şekilde kullanmak için basmanız gereken temel alanlar tam olarak bunlardır. Eğer kilit ekranında görünmesini istiyorsanız bu anahtarı sağa kaydırın. Quickball ayarlarını sıfırlamak isterseniz tam buraya tıklayın. Ve hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.